Doğru. Şimdi en son biliyorsunuz Vilnius zirvesine gitmeden önce Erdoğan baskılara dayanamadı, Amerikan baskılarına ve İsveç ev ödevini tamamlamadığı halde NATO'ya girişine yeşil ışık yaktı. Cumhuriyet Halk Partisi ne dedi? Destekledi, biliyor musunuz? Ya sizin iktidardan farklı bir dünya görüşünüz yok mu ya Allah aşkına ya? Ve bu anlaşma zaten iki taraflıydı. Hem Ukrayna'nın tahılı, amonya, hem Rusya'nın işte gübresi, tahılı filan. Ama Rusya bölümü yürümedi. Ambargolar nedeniyle yürümedi, SWIFT problemi nedeniyle yürümedi ve sigorta sorunu nedeniyle yürümedi. Ve en sonunda bir yılın üzerine Rusya buradan çekildi. Şimdi çok tehlikeli gelişmeler olabilir. Çünkü biliyoruz ki işte 26 Temmuz, bugün ayın kaçı? 29'u mu? 29'u.
Evet, bugün 29'u. Evet, 29'u.
Yani ne zaman? 26'sı çarşamba günü mü? Evet. 26'sı NATO Ukrayna Konseyi toplandı. Ve Rusya'nın Karadeniz'deki tahıl anlaşması sonrası çekilen güvenlik durumunu konuştular ve tartıştılar ve bir açıklama yaptılar. Açıklamalara bakıyorum ben Recai Bey. Karadeniz'de sular ısınacak. Doğru olan ne? Özellikle gıda fiyatları açısından bu tahıl anlaşmasının, tahıl koridoru anlaşmasının tekrar yürürlüğe konması. Nasıl olabilir bu? Barışçıl görüşmelerle ve özellikle Rusya tarafı, madem ilk anlaşma Türkiye'nin arabuluculuğuyla yapıldı. Birleşmiş Milletler de işin içinde dahil. Yine Rusya tarafı tatmin edilir ve ne olur? Bu anlaşma yürürlüğe konur ve tahıl Karadeniz'in kuzey limanlarından İstanbul Boğazı yoluyla dünyaya ve pazarlara aktarılır. Bir de geçmişte şöyle bir söylem vardı. Bir yıllık Pazarlara intikallerine baktım ben tahılın. Hani Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor diyorlardı. Bir yıl sonunda baktık ki buradaki tahılın %12'si Afrika'ya gitmiş. %40'ı Avrupa'ya. Yani zenginlere gitmiş. Şimdi burada
Bu arada şeyi de söyleyelim yani, biliyorsunuz zirve vardı Afrika ülkeleri ile Rusya'nın Petersburg'da bir zirve vardı. Oradan da bir şeyler çıktı. Hatta ilginçtir, ben bugün de verdim. Diyor ki Afrika Birliği Başkanı ya diyor işte Rusya'yı diyor ikna ettik diyor, şimdi sırada Ukrayna'da diyor, bu savaşı durduralım diyor. Yani ona benzer laflar da diyor. İkna edip etmeme tabii süreci <laughs> neye göre olabilir ama en azından bunu konuştuk diyor, ifade ettik diyor. Sıra diyor Ukrayna'da diyor. Tekrar diyor masaya dönebilirler mi diyor. Onu da söylemiş olalım ve yardım edeceğini söylüyor. Putin diyor ki Putin'in tabii Afrika ülkelerinin de gücü var. Onu da değerlendiriyor. Putin de kurnaz, bu işi de biliyor. Yani diyor ki biz bunu yaparsak başka türlü bir açılım yapmamız lazım. Ki Birleşmiş Milletler'de çok güçlü bir konumda Afrika Birliği ülkeleri biliyorsunuz. Yani az bir bölünmüş, kendi aralarında bölünse de öyle de bir durum var. Siz daha bu gelişmeleri yakından izleyen birisiniz. Buyurun.
yalnız bu savaş Amerika istemeden bitmez. Yani bu savaş aynı zamanda bir vekalet savaşı. Uzun soluklu olarak planlanmış. Bazen soruyorlar savaş. Ben diyorum ki en az 5 yıl daha devam eder. Fazlası var, eksiği yok. Ha bu süre içinde böyle beklenti de var. Rusya'da rejim değişikliği, Putin'in düşmesi gibi gelişmeler, halk hareketi. Çünkü savaş ekonomisini sürdürüyor olmak zor bir şey. Her an memnuniyetsiz geniş halk kitlelerinin provoke edilerek bir şekilde ayaklanması bile söz konusu olabilir. Bunları bir tarafa geçiriyorum. Bu savaş kolaylıkla bitmez. Şimdi bizi bekleyen tehlike şu. Özellikle barış yoluyla Rusya ile anlaşarak tahıl koridorunu tekrar yürürlüğe sokmak en akılcı yöntem, en barışçıl yöntem. Ama şöyle bir tehlike var. Amerika böyle bir şeyleri düşünüyor olabilir. Güç kullanarak tahıl koridorunu çalıştırmak veya Ukrayna limanlarından uluslararası pazarlara tahıl ihracatı yapmak. Nasıl olabilir bu? Bir, derler ki Türkiye, sen Karadeniz'de en büyük NATO gücüsün. Bu konuda bir deniz görev grubu oluştur. Ukrayna limanlarından İstanbul Boğazı'na yönelik bu trafiği su üstü ve hava tehditlerine karşı koru. Güçle koru. Bu seçenek, bu alternatif Montreux'u delmez. Türkiye yapacak nasılsa. Ama Türkiye'yi Rusya ile cepheleştirir çünkü Rusya özellikle Karadeniz limanlarına Ukrayna'nın şimdi ablukaya başlıyor. Hatta mayınlayabilirler de taarruzi maksatlı. Bu ihracatı yaptırmamak için. Bu seçenek Türkiye'yi Rusya ile cepheleştirir ve savaştırır. Rusya böyle bir deniz görev grubuna saldırır, vurur. Hani bizi vurursa arkamızda NATO var, savaşa girer. Bu öyle kolay bir iş değildir. Onun için Türkiye bu konuda dikkatli olmalı, uyanık olmalı. Böyle bir seçeneği asla kabul etmemeli. Başka ne olabilir? Madem Karadeniz'de 3 NATO ülkesi var. Türkiye, Romanya ve Bulgaristan. Üçü bir deniz görev grubu oluşturur. Bu seçenek de Montreux'u delmez. Bunlar Karadeniz limanlarından güneye İstanbul Boğazı'na yönelik bu trafiği korurlar. Su üstü ve su altı artı hava tehdidine karşı. Rusya bunları da vurur. Ve Türkiye'yi Rusya ile cepheleştirir. Peki NATO bu işe müdahil olur mu, savaşa dahil olur mu filan? Bu konu yine şüpheli.
Türker Bey, bu arada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in bu özellikle ödemelerin gerçekleştirebilmesi için geçmişte Rusya Tarım Bankası'nın SWIFT sistemine dönmesi için yoğun çabalar sarf etmişti. Yani biliyorsunuz sonuçta bu tahıl önemli, dünyanın çok önemli bir, yani toplumun ihtiyacı olan, insanların ihtiyacı olan buğdayından tut işte yani bir sürü şeye ihtiyaç var. Şimdi bunu bilirken bu kadar çaba sarf edildi, bu kadar emek verildi ama şimdi iki türlü bir davranış var. Bu arada Putin ne yapar?
İşte ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Yani seçenekler karşısında ne yapar diye. En tehlikeli bir seçenek daha var. Üçüncü seçenek.
NATO Deniz Görev Grubu oluşturulur. Karadeniz'de hatta bir veya uçak gemisi Karadeniz'e gelir. Güçlü bir deniz görev grubu, belki de deniz görev kuvveti güç kullanarak o ihracat gerçekleştirilir.